Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gene işten eve skuterla gideceğim. Yaklaşık 9 kilometre kadar yol gideceğiz. İnşallah lastik patlamaz yine. Şambeli değiştirdim. Her iki lastiği de şambelini değiştirdim. Yeni şambel aldım. Çünkü yani gerçekten eski şamyel, yani orijinal şamyeli poşetten mi yapıyorlar, nasıl yapıyorlar anlamadım. Arka lastik iki kere patladı. Yama yapmama rağmen iki kere patladı. Geçen gün ön lastik de patladı. İki defa lastik patlattık. Bakalım inşallah. Şu an 40 kilometre hızla gidiyoruz. İnşallah lastik patlamaz. Bir de şöyle de bir şey var. Skuterı çok fazla yorduğunuzda, uzun mesafe yol gittiğiniz zaman E4 hatası veriyor. Gaza bastığınız zaman bir anda gazı kesiyor. Bakalım eğer şu an öyle bir hata verirse uygulamalı olarak göstereceğim. Hayırdır dayı, niye basıyorsun? Hayır. Bir de hareket yapıyor ya. Yoluna devam et yani. Kornaya basıyorsun. Yani biz de bir araçız. Şov yapmaya gerek yok. Hani görüyorsunuz, sizi hiçbir şekilde takmıyorlar, umursamıyorlar, araç olarak görmüyorlar. Bazıları skuterlara bak görüyorsun nasıl sollama yapıyor. Yani bu yolda sollama yapıyorsun. Bazıları skuterlara gıcık oluyor. Yani hiç sevmiyorlar böyle. Baktığın zaman, şöyle bir yüzüne baktığın zaman sanki adamın düşmanıymışsın gibi yani.
Böyle bir tavır alıyorlar insana ya. Navi ile bu yoldan giderken abinin birisi burada bir ara kapıyı açmıştı. Bir anda kapıyı açtı yanından geçerken arabanın. Hani bizi harcıyordu resmen burada. Yani gece çıktığım zaman daha güzel oluyor. Yani bamboş yol basıyorsun gidiyorsun. Ama böyle tam iş çıkış saati de değil aslında. Saat 5'e geliyor. Yollar kalabalık olunca sıkıntı. Yani belli bir hıza da ulaşamıyorsunuz zaten. 40'ı geçemiyorsunuz. Ki zaten 40'ı da bence bu scooter daha fazla limite, maşallah sesi duymuşsunuzdur herhalde. Amortisör amortisör değil. Yani 40 kilometreye geçse bile bu scooter bence, buna ya bir yerden su geldi. 40 kilometreye geçse bile daha fazlası bu scooter için yani ölüm makinesi olabilir. Şu an 40 kilometrede bile gidonun hakimiyeti o kadar çok zorlanıyor ki yani yer yer gidonu kontrol edemiyorsunuz. Çok fazla sallanıyor arkadaşlar. Yani bu scooter'la 60 kilometre, 70 kilometre gitmeyi hayal bile edemiyorum ben. Yani gece iyi hoş da şöyle bir sıkıntısı var gece yolculuğunun. Yani lastik çapı biliyorsunuz küçük olduğu için bir motosiklet araba kadar, motosiklet kadar çukurdan rahat geçemiyorsunuz. Lastik çapı küçük olduğu için en ufak bir çukurda ciddi tehlike yaratabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi arabayı da solladık. Abi çok yavaş gidiyor ya.
Hop. Yani amortisör <laughs> arkadaşlar, amortisör sadece görüntüden ibaret. Yani şöyle zıpladığınız zaman tabii sallanıyor ama bozuk bir yerden geçtiğiniz zaman bilmiyorum videoya ses gidiyor mu? Yani takır tukur ediyor. Her an ön takımları ele alacağız gibi tehlike yaratıyor. Evet, şu an bayağı bir rüzgarlı hava. İnşallah videoya sürekli rüzgar sesi gelmemiştir. Sesimi duyuyorsunuzdur inşallah. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi bir tane elektrikli bisiklet gidiyor. Çok konforlu, rahat ama yani onda sürekli pedal çevirmeniz gerekiyormuş. Tabi normal bisiklet gibi ağırlık vermiyorsunuz pedallara ama sonuçta çeviriyorsunuz yani. Hop. Evet, en güzel yanında bu, trafikte beklemiyorsunuz. Yani böyle garip garip sesler geliyor. Ödüm kopuyor lastik patlayacak diye. Evet, ara ara kontrol etme gereği duyuyorum. Böyle takır tukur takır tukur ses geliyor. Sanki böyle şamyenin üstünde gidiyormuşsun gibi bir ses geliyor. O yüzden gerçekten patlayacak diye ödüm kopuyor yani şu an. Yani böylesine bir cihaz yapıyorsun. Üstünde yokuşta 90 kilo, 95 kilo insan taşıyor. Elektronik bir şey. Yani sağlam da olması gerekiyor ama gidiyorsun yani şamyeli çok basit bir şeyi böyle çürük yapıyorsun yani. Böyle bunu anlam veremiyorum ben gerçekten ya. Lastiğimi bir daha kontrol edeceğim. Sıkıntı yok, yola devam. Yani böyle sağlam bir şey yapıyorsun. Abi üstünde insan taşıyor. Yani parçalarının sağlam olması lazım. Ama sen en basit, en ucuz mal edebileceğin bir şeyi sağlam yapmıyorsun yani. Hop. Çok saçma geliyor yani bana bu şamyelin bu kadar Zayıf üretilmesi. Yani rüzgarda esiyor mesiyor ama hava çok sıcak olduğu için insanın yüzüne yüzüne sıcak yüklüyor. Evet, şu an E4 hatası vermedi arkadaşlar. Muhtemelen yine eve yaklaştığım zaman yine hatayı verecek gibi geliyor. Yani şöyle de bir şey var. Ara ara Navi ile kıyaslıyorum. Navi'nin frenleri gerçekten çok güvenilirdi. Tek fren vardı. Arka fren. Belli bir saniye sonra ön fren de devreye giriyordu. Motorun frenleme sistemi de devreye giriyordu biliyorsunuz. Ama bu inanılmaz kızaklıyor ya. Çok kaydırıyor. Yani Navi'nin frenlerini sıktığınız zaman çat diye duruyordu. Çok fazla kızaklıyor. Hoppa. Hadi abi, hadi abi. Ha. Yani bazen şöyle aralardan araçlar çıkıyor ya, hani duracağını bilsen de yani adam duracaksa da öyle bir çıkıyor ki abi sanki durmayacak, üstüne çıkacak gibi. İster istemez insan da bir şey oluyor yani, tedirgin oluyor. Evet, şu ana kadar bir yokuştan çıkmadık ama burası bir tık yokuş. Bakalım kaç kilometreye kadar düşecek. Evet, şu an 22-23 kilometre hızla yokuşumuzu çıkıyoruz.
Çok fazla trafik de görmedik. Çok fazla trafiğe de kalmadık. Yani böyle uzun süre kullandıkça scooter o agresif yapısını kaybediyor. Yani gaza dokunduğunuz zaman, evet, şu an E4 hatasını verdi arkadaşlar. Gazı kesti. Gaza dokunduğunuz zaman böyle uçuyor, bir havası vardı. Uzun süre, uzun mesafede gittiğiniz zaman scooter'la bu agresif görüntüyü de kaybediyor. Yani şu an tam yokuşa geldik. E4 hatası verdi. Gaz kesti bir anda. İnşallah bizi yokuşta bırakmaz. O kadar geldik geldik, tam yokuşta böyle bir şey yaparsa. Evet, şu an yokuşa geldik. 20 kilometre hızla yokuş çıkıyor arkadaşlar. Şöyle kaldırımdan geçelim. Evet, sesi de duyuyorsanız bayağı bir zorlanmaya. Evet, bakın bak. Yani ekrana yansıdım bilmiyorum ama E4 hatası verdi yine. Evet, bakın şu an gördüğünüz gibi E4 hatası verdi. Ya lastik patlayacak diye korkuyorduk. Bakın görüyorsunuz şu an E4 hatası veriyor arkadaşlar. Şu an hiç gitmiyor. Bizi yürütecek galiba bu. Evet, şu an gördüğünüz gibi bakın E4 hatası veriyor, bir de ötüyor. Yani bu scooter'ı satmam için bir sürü sebep var. Bu scooter'ı almamanız için bir sürü sebep var. Bakın ya Onvo yanımızdan uçtu gitti. Öyle göstereyim. Onvo yanımızdan uçtu gitti. Biz de böyle yürüyoruz şimdi. Şu an kapataç yaptım, bakalım düzeldi mi? Evet, biraz düzeldi.
Evet, dediğim gibi o agresif yapısını kaybediyor. Uzun mesafeli kullandığınız zaman, yani uzun mesafe kullanabileceğiniz bir scooter değil arkadaşlar. Durum bunu apaçık gösteriyor yani. Dayanıklı bir scooter değil. Bu bariz bir şekilde görülüyor. Navee ile ben çok uzun yol, uzun mesafeli yol gittim. Hatta bununla ben en fazla <clears throat> 9 kilometre yol yaptım. 9 kilometre yol gittim. Navee ile ben Bakırköy'den Eminönü'ne gidip geldim. Bir 25 kilometre kadar yol yaptım. Hatta o gün 32 kilometre yol gittim ben. 32 kilometre kadar yol yaptık. Ama herhalde bununla Eminönü'ne falan gitmeye kalksam Zeytinburnu'nu geçince beni yarı yolda falan bırakırdı herhalde. Yani bunun LED ışıkları var. İyi, hoş görüntüsü yakışıklı, güzel. Ama amortisöre kesinlikle aldanmayın. Yani böyle zıpladığınız zaman yaylanıyor, bir havası veriyor ama kesinlikle bozuk yolda geçtiğiniz zaman duyuyorsunuz pat küt çat sesler geliyor. Yani bugüne kadar bindiğim skuterlar arasında amortisörü en iyi scooter. Yani bildiğiniz üstüne 10 kilo bile koysanız scooter böyle şeyini gösteriyor. Konforunu gösteriyor. Yani bastığınız zaman böyle pamuk gibi bir amortisörü var. VSET 9 Plus. Yani bundan sonraki durağım ya navee n65 ya da Onvo RX7 olacak. Bu ikisinden birini almayı düşünüyorum. Bunu sattıktan sonra. Muhtemelen navee S65'i alacağım diye tahmin ediyorum. Ondan çok fazla görme fırsatım olmadı. Yani hatta hiç görmedim canlı olarak o skuturu. Aslında lastiklerinin 10 inç olduğunu Baştan bilseydim kesinlikle onu alırdım. Yani lastikleri, evet, toprak yolda kaydık, düşüyorduk az kalsın. Yani lastikleri o kadar küçük duruyor ki 8,5 inç gibi duruyor. Açıklamalarda okudum. Muhtemelen bunlar kadar geniş bir lastik değil. O yüzden küçük geldi bana. Eğer o 10 inç olduğunu öğrenseydim kesinlikle navee S65'i alırdım. O fiyat aralığında alınabilecek en iyi scooterlardan biri bence o. Yani scooter tek parça halinde. Yani bu yani milyon tane vida koymuşlar. Vidaları da sıktım. Cıvata sabitleyici bir jel var. Onu kullandım. Onu uyguladım. Yani böyle tak tuk sesler geliyor. Amortisör elimde kalacak gibi bir korkuya kapılmama neden oluyor. Yani vida sabitleyici, cıvata sabitleyici sıktım. Eğer böyle vida gevşeme gibi sorunlarınız varsa bence kesinlikle o maddeyi alın. Güzel yani. Evet, E4 hatasını yine yaşadık arkadaşlar. Belli ki bu scooter çok fazla yorulmaya, hırpalanmaya gelmiyor. Çok fazla yormamak gerekiyor bu scooter'ı. Durum bunu gösteriyor. Yani çok fazla beni yormayın. Ben nazik, narin scooter'ım diyor. Görüntüsünden çok daha uzak bir performansa sahip. Şöyle baktığınız zaman offroad tarzı, hırçın, cüsseli bir yapısı var ama performans olarak tırt. Evet, lastik patlatmadan sağ salim gelmeyi başardık.
Nasıl satayım taşımadan? Boş bol.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.